Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat selam olsun. Örnek ve önderimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a. Sözlerin en güzeli Allah'ın sözü, yolların en güzeli Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yolu, İşlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkan bid'atlar ve her bid'at sapıklıktır buyurur Peygamber Aleyhisselatu Vesselam. Yine inşallah Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın örnek yolunu, sünnetini, uygulamalarını, sözlerini, fiillerini bize nakleden rivayetlerden bir tanesini okuyarak başlayalım inşallah. Okuyacağım hadis-i şerifin ravisi Abdullah İbni Mesud. An Abdillah kal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İyyâküm vel kezibe. Biliyorsunuz İslam ahlak güzelliğidir, güzel ahlaktır. O güzel ahlakın en önemli hasletlerinden, huylarından, özelliklerinden bir tanesi de doğru söylemektir, doğruyu konuşmaktır. Bu arada kötü ahlakta çok çeşitli özellikler barındıran bir kavram. Kötü ahlakın en ön plana çıkan hasleti, özelliği ise yalan söylemektir. Bu okuyacağım rivayet doğruyu konuşmakla yalanı söylemenin nasıl bir netice meydana getireceğini bize haber veren bir rivayet. İyyâkum vel kezibe buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yalandan sakının. Fe innel kezibe yehdi ilel fücur. Çünkü yalan insanı günaha götürür. Ve innel fücura yehdi ilen nar. Günah ise insanı cehenneme götürür, ateşe götürür.
Ve inner racule leyukzibu ve yeteharral kezib hatta yukteb indallahi kezzab. İnsan yalan söyler, yalanı araştırır, sürekli yalanla iştigal eder, yalanla iş yapar. Neticede Allah katında çok yalancı olarak yazılır. Çok yalancı kimse olarak yazılır buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu hadis-i şerifin birinci bölümü. Hadis-i şerifin ikinci bölümünde ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yalandan sakının dedi. İkinci bölümde de ve aleyküm bis sıdkı, size doğruluk gerektir. <clears throat> Doğruluktan ayrılmayınız. Doğru olunuz. Çünkü ve inne sıdka yehdi ilel birri, doğruluk iyiliğe götürür, hayra götürür. Ve innel birra yehdi ilel cennet, İyilik ise insanı cennete götürür. Ve innel racule le yasduku ve yeteharra sıdka, adam, kişi, insan, kadın, erkek fark etmez. Doğruyu söyler, doğruyu araştırır, doğru hareket eder, doğru söyler, doğru davranır. Hatta yüktebe indallahi sıddıkan, neticede nihayet Allah katında sıddık olarak, yani çok doğru sözlü, en doğru kişi olarak yazılır buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Hadis-i Şerif Buhari, Müslim, İbn-i Mace, Darimi ve Ebu Davud'da yer almakta. İnşallah sözlerin en güzeli olan Allah'ın sözünden <clears throat> yetmiş birinci sure Nuh suresinden imanımızı, amelimizi ve ahlakımızı kendisine göre düzenleme adına okumaya çalışacağız. Nuh suresi yirmi sekiz ayet-i kerimeden meydana gelen bir sure. Diziliş itibariyle kitabımızın yetmiş birinci suresi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke döneminde inmiş bir sure. Sure, Nuh Aleyhisselam'ın mesajı insanlara durmaya, duyurmaya, anlatmaya, tebliğe, davete başladığı ilk dönemi kısaca bildirdikten sonra Nuh Aleyhisselam'ın dokuz yüz elli senelik mücadelenin sonunda Allahu Teala'ya kavmiyle ilgili, toplumuyla ilgili, toplumun, kavmin kendisine yaptıklarıyla ilgili e, serzenişi bir yerde tabiri caizse veya işte toplumun e, halini anlatan ve bu arada son ayet-i kerimelerde de Allahu Teala'ya yaptığı duayı, münacatı, yalvarışı bize haber veren bir sure. Nuh Aleyhisselam'ın kavgasını, mücadelesini anlatmıyor bu sure. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ın mücadelesini, kavgasını Hud, Salih, Lut ve Şuayb Aleyhisselam'la beraber birkaç surede peş peşe zikreder. Araf suresinde, Şuara suresinde, Kamer suresinde <clears throat> peş peşe zikreder. Bu arada Nuh Aleyhisselam'ın mücadelesi başka surelerde de anlatılır. En fazla Hud suresinde gündem <clears throat> bulmakta, yer bulmakta Nuh Aleyhisselam'ın mücadelesi. Nuh Aleyhisselam'ın kavgası, mücadelesi birçok yönden enteresan bir mücadele, ilginç bir mücadele. Yeryüzünde putperestliğin e, ilk defa gündeme geldiği bir toplum Nuh kavmi. Bu bağlamda Allahu Teala'nın insanları uyarmak üzere yeryüzüne peygamber olarak gönderdiği ilk elçi Nuh Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'la e, Nuh kavmi arasında aşağı yukarı on nesil olduğu bilgisi var. Tabi bu ayet-i kerime değil, hadis-i şerifte değil. Ama işte öyle bir bilgi var. Yani Adem Aleyhisselam'ın onuncu torunu veya işte insanlığın Adem Aleyhisselam'dan sonraki onuncu e, nesli diye bir bilgi var. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir ama ilk dönem peygamberlerimizden bir tanesi Nuh Aleyhisselam. İlginç bir mücadele. Biliyorsunuz putperestlik biraz önce söylediğim gibi ilk defa bu toplumda gündeme gelmiş. Şeytan insanları sürekli aldatmaya, kandırmaya, yoldan çıkarmaya çalışan bir varlık. Ee, önceki dönemlerde yaşamış salih insanların hatıralarını yad etme adına onların resimlerini yaptırmış, suretlerini yaptırmış şeytan. İnsanların zihninde canlı kalsın diye hatıraları. Daha sonra insanlar, bir sonraki nesil onlarla Allah'a yönelmeye başlamışlar. Bir sonraki nesil her şeylerini onlardan istemeye başlamışlar. İşte rızık veren e, tanrılar, işte şifa veren tanrılar, nasip meydana getiren tanrılar haline dönüştürmüşler. Ve Nuh Aleyhisselam'ı Allahu Teala e, o topluma uyarıcı olarak göndermiş.
Nuh Aleyhisselam yirmi dokuzuncu sure Ankebut suresinin on dördüncü ayet-i kerimesinde Rabbimizin beyan ettiği üzere ayet-i kerimeyi biliyoruz. Binden elli yıl eksik buyuruyor Allahu Teala. Binden elli yıl eksik olmak üzere e, kavmin içerisinde uyarıcılık yapmış. Elçilik görevini yerine getirmeye çalışmış Nuh Aleyhisselam bin yıldan elli yıl eksik. Yani dokuz yüz elli sene yaklaşık peygamberlik yapmış bir peygamberimiz. Yani buradan herhalde ilk dönem insanların ömürleri <clears throat> Allahu alem biraz uzun idi günümüz insanlığına göre. Nuh Aleyhisselam'ın e, ilginç bir özelliği de hakikaten enteresan. Bir bağlamda Lut Aleyhisselam'la örtüşüyor. Kendi insanları çağırdığı mesaja, dinine, e, İslam'a hanımı iman etmemiş. Lut Aleyhisselam'ın da hanımı biliyorsunuz e, <clears throat> iman etmemişti. Allahu Teala kitabımızın altmış altıncı suresi Tahrim suresinin <coughs> onuncu ayet-i kerimesi de bize haber veriyor. altmış altıncı sure Tahrim suresi ayet on, sayfa beş yüz altmış iki. Enteresan, iki peygamberimiz, iki peygamberimizin de hanımı kendilerine iman etmemiş. Allahu Teala da bunu bize e, örnek olarak anlatıyor. Özellikle kafirlere, genelde Kur'an'ı okuyan herkese bir örnek. Daraballahu meselen lezine keferu imra'ete Nuhin ve imra'ete Lut. Allah Nuh ve Lut'un karısını örnek verdi nankörlere, inkarcılara. Bu iki kadın kânetâ tahta abdeyni min ibadina salihayn. İki salih kulumuzun nikahı altındaydılar. Yani iki salih kulumuzla evliydiler. Fahânetâhuma. Fakat o ikisi de peygamberlerimize ihanet ettiler. İman etmediler. O çağrıya icabet etmediler. وَلَمْ يُغْنِ عَنْهُمَا مِنَ اللّٰهِ شَيْئًا. Ama bu arada iki peygamber de onlara karşı hiçbir katkı sağlayamadı. Onları kurtaramadı. Ve قِيلَ ادْخُلَا النَّارَ مَعَ الدَّاخِلِينَ. O iki kadına da haydi cehenneme girin denildi. Yani burası çok enteresan. Zaten o nankörler, e, kafirler hep geçmiş ataları, iyi atalarıyla hep sürekli konuşup övünürdü. Yani atalarınızın iyi olması e, size hiçbir şey kazandırmaz. İşte bakın iki tane örnek size. İki peygamber, e, ikisi de Allah elçisi olmasına rağmen kendi hanımlarını kurtaramadı cehennemden. Bu olayın bir boyutu, bir başka boyutu. Çok çarpıcı bu ayet-i kerime konumuz değil de burada enteresan bir husus daha var. Dikkatinizi çekmiştir okuyunca. Yani peygamber olmasına rağmen hidayet veremiyor.
Değil mi? Yani bir peygambersin ve kendi hanımına hidayet veremiyorsun. Demek ki hidayet Allah'ın elinde. Peygamber bile olsa e, hidayete erdirmekle görevli değil. Hidayete ulaştırmakla elçi sadece aracılık ediyor. Hidayete erdirme Allah'ın izniyle olan bir şey. Allahu Teala'nın takdiriyle olan bir şey. Kişi isteyecek, Allah da dileyecek. Ondan sonra gerçekleşecek bir hadise. Yani bir peygamber kendi hanımına hidayet veremiyor. Kendi hanımı cehenneme girecek, hanımını cehenneme girmekten kurtaramıyor. Nuh Aleyhisselam'la ilgili enteresan bir bilgi daha. Lut Aleyhisselam'dan farklı olarak Nuh Aleyhisselam'ın bu arada oğlu da iman etmiyor biliyorsunuz. on birinci sure Hud suresini açın. Ayet-i kerime kırk iki ve kırk üç, sayfa iki yüz yirmi yedi. on birinci sure Hud suresi ayet kırk iki kırk üç. Yani gemi yapılmış. Allahu Teala'nın belirlediği süre sona ermiş. Allah'ın dilemesiyle, izniyle biliyorsunuz Nuh Aleyhisselam bir gemi yapmıştı. Gemiye iman edenler bindi. Hayvanlardan da işte her iki çeşit alındı. Bu arada işte bu gemi dal, dalgalar, dağlar gibi yükselmeye başlayınca gemi hareket etmeye başlar suyun içerisinde. O anda ve nâdâ Nuhun ibnehu, Nuh oğluna seslendi. Fekâne fî mâzin, kenarda duran oğluna seslendi Nuh Aleyhisselam. Ya bu ne erken ma'ana. Ey yavrucuğum gel şu gemiye sen de bizim bizimle beraber bin. Yani son bir çırpınış diyelim değil mi? Bir peygambersin, bir babasın. Çocuğun geminin dışında kafirlerle beraber. Allahu Teala bizi böyle imtihan etmesin değil mi? Enteresan bir imtihan. Yani çocuğu için o kadar uğraşmış. Peygamber olmasına rağmen çocuğuna hidayet veremiyor. Çocuk istekli değil bu konuda. Hidayet Allah'ın takdiri. Enteresan bir baba olarak son ana kadar çırpınıyor. Gemi dalgalar arasında yürüyor. Dalgalar dağlar gibi olmuş. Kenarda duruyor çocuk. Hala binmemiş. Hala iman kervanına dahil olmamış. Ve lâ tekun me'al kâfiri de aman şu nankör, inkarcı, örtbas eden gerçeğe kafirlerle beraber olma dedi. Kâle se'âvi ilâ cebelin yâsimun minel mâ. O arada dedi ki işte ben şu dağa çıkarım, o dağ beni sulardan korur dedi. Ha işte sonra da işte boğuldu gitti. E, helak olanlarla beraber, boğulanlarla beraber. Oğla bu da enteresan. Yani peygambersiniz, hanımınıza hidayet veremiyorsunuz. Peygambersiniz, çocuğunuza hidayet veremiyorsunuz.
Değil mi? Bu da enteresan bir bölüm. Ve kendi çocuğunuzu kurtaramıyorsunuz. İnsanlar bugün diyor işte benim dedem müftü, babam bilmem hoca, bilmem ne sülalesinden gelmeyiz. İşte yani peygamber torunuyuz, peygamber sülalesinden gelmeyiz. İşte peygamberin hanımı, peygamberin oğlu, sülalesini bir kenara bırakın, kendi öz oğlu. Değil mi? Bu arada peygamber çocuğuna hidayet veremiyor, <coughs> çocuğunu cehennemden kurtaramıyor. Hanımına hidayet veremiyor, hanımını cehennemden kurtaramıyor. Değil mi? Bu böyle örnekler var. İbrahim Aleyhisselam hakeza değil mi? Babası, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam amcası. O olayın bir boyutu. Nuh Aleyhisselam da böyle enteresan. Yani hakikaten bir dava adam için, hangi davaya inanırsanız inanın, bir dava adamı için ailesinin o davaya iman etmemesi, onunla beraber olmaması çok enteresan. Bu, bu arada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam değil mi? Son derece farklı. Hatice anamız var. Peygamber olarak seçilmiş, geliyor. Peygamber seçilmiş, şaşkınlık içerisinde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bu arada Hatice anamız değil mi? Nasıl teselli ediyor bak. Tam ters bir misal. Bir tarafta Nuh ve Lut'un karısı, öbür tarafta Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hanımı Hatice anamız. Değil mi? O onu teselli ediyor. Üzülme, korkma diyor. Sen diyor fakirle ilgilenirsin, mazlumla ilgilenirsin. Rabbin seni yalnız bırakmaz diyor. Allahu Teala kızlarımızı, eşlerimizi değil mi? Hatice anamız gibi eylesin. Müthiş bir örnek. Yine işte dokuz yüz elli senelik bir mücadele. Bütün peygamberlerimizle ilgili bir gerçek var. Dört tane Kur'an anlatıyor bize. Daha önce söylemiştik, hatırlayın. Bir defa bütün peygamberlerimiz yalanlamış. Şimdi ayet-i kerimelere bakıp zamanımızı almayalım. Bütün peygamberlerimiz istisnasız yalanlanmış. Yalanlanmayan hiçbir peygamber yok. Tevhid hakikatini, tevhidi hakikati, Allah'ın dinini, Allah'ın seçip beğenip razı olduğu hayat tarzı ve yaşam biçimi İslam'ı anlatan bütün peygamberlerimiz istisnasız yalanlanmış. İstisnasız bütün peygamberlerimizle alay edilmiş. Dalga geçmişler. Ayet-i kerimede söylüyor Allah-u Teala. Bütün peygamberlerimizle alay etmişler, dalga geçmişler. Bütün peygamberlerimiz yalanlanmış. Üçüncü olarak bütün peygamberlerimiz tehdit edilmiş. Ya bizim hayatımıza karışma, ya buradaki hayatı yaşa. Hoşuna gitmiyorsa, beğenmiyorsan çek git buradan. Bütün peygamberlerimiz de istisnası olarak sihirbaz veya deli demişler.
Ya bunlar her peygamberin, her Allah elçisinin karşı karşıya kaldığı durum. Kur'an'ın bize anlattığı. E, o peygamber yolunun yolcusu isen, yani kendin, e, kadın erkek fark etmez. İlla bu işin hocası ve hacısı olacaksın diye de bir kural yok. Bir Müslüman olarak peygamber yolunun yolcusun. Peygamberlerin peşinden gideceğim diyorsun. Peygamberlerin getirdiği mesajı kabul etmişsin. Tevhid ilkesini son olarak Kur'an işte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Müslümanca yaşamaya çalışıyorsun. Allah'tan başka ilah ve Rab tanımaz bir hayat yaşıyorsun. Ve insanları Allah'ın dinine çağırma, tebliğ ve davet mücadelesini veriyorsun. Peygamberlerin karşı karşıya kaldığı şeylerin hepsiyle karşı karşıya kalırsın. Çünkü bu, bu, bu iş böyledir. Peki Allahu Teala peygamber kıssalarını, mücadelelerini, kavgalarını bize niye anlatır? Birçok sebep vardır. Hepsini söylemeyelim. En başta örnektir. Bütün peygamberlerimiz bizim için örnektir. Yani Allah Nuh'u, Hud'u, Salih'i, Lut'u, Şuayb'ı, Musa'yı vesaire vesaire niye anlatır bize? Bakın der, bunları örnek alın der. Bunları örnek alarak yaşayın der. Her konuda hem imanı yaşama noktasında hem imanın mücadelesini verme noktasında. Birinci olarak bu. İkinci olarak peygamber mücadeleleri, kıssaları niye anlatılır? Hisse çıkaralım diye. Müsbet olanı var, menfi olanı var. Değil mi? Peygamberlere karşı toplumların tavırları var ama genellikle menfi olmuş. Buradan ders çıkaralım. Üçüncü olarak da peygamber gibi mücadele veren insanlara peygamber kıssalarını anlatır ki Rabbimiz dinleyenin, öğrenenin, okuyanın kalbi böylece sağlamlaşsın. Bu çok önemlidir. on birinci sure Hud suresinin yüz yirminci ayet-i kerimesine bakın. Yani imanın mücadelesini veriyorsunuz. Müslüman on birinci sure Hud suresi ayet yüz yirmi, sayfa iki yüz otuz altı benim elimdeki Kur'an'da. <clears throat> Bu iş kolay bir iş değil. Sıkıntılı bir süreç. Kolay kolay kimse kabul etmiyor, kimse benimsemiyor. Bu işi yapanlar sürekli haset ile, çekememezlikle, kin ve nefretle karşılanmış. Zaten onun için Felak suresini izah etmeye çalışmıştık. Ve min şerri hasidin idâ haset diye değil mi? Haset edenin haset ettiği zaman şerrinden Allah'a sığınacağız. Çünkü insanlar çekemez, doğruyu sevmezler, hakkı hakikati sevmezler genel itibariyle. Doğruyu gündeme getireni, doğru bir şekilde yaşamayanı, yaşamaya çalışanı pek sevmez insanlar. Bu bağlamda işte Allah peygamber kıssalarını anlatıyor ki, günün birinde sen de bir takım şeylerle karşı karşıya kalırsan işte diyor sana Nuh, Hud, Salih diyor. Yani kendi öz kardeşlerin tarafından dışlanabilirsin. İşte Yusuf.
Değil mi? Enteresan. Bize örnek. Kendi öz kardeşleri, değil mi? Çekememişler. Öldürmeye teşebbüs etmişler. İnsafa gelmişler de kuyuya atmışlar. E sen de imanın mücadelesi verirken kendi öz kardeşlerin tarafından bile eğer şayet ihanete uğrarsan işte sana Yusuf. E hanımın sana ihanet ederse işte Nuh, Lut veya kadın olarak düşünün. Değil mi? Müslümanca yaşıyorsun, işte sana Firavun'un hanımı, değil mi? Allah-u Teala orada, o zaman da onu anlatıyor. Müslümanca mücadele veriyor, imanı yaşamaya çalışıyor. Zalim diktatör eziyet, işkence yapıyor. Değil mi? O da imanın mücadelesi. Yani bu imanın mücadelesi sadece erkeklere has değildir biliyorsunuz. Bu, bu mücadeleleri onun için anlatır Allah bize. Değil mi? Kur'an'da her birini saymaya gerek yok. Peygamberlerimizin kıssaları bu mücadeleyi verirken ha diyeceksin. Demek ki bu mücadele böyle bir mücadeleymiş. Bu mücadeleyi veren insanların başına şunlar şunlar geliyormuş. Bunların gelmesi de gayet doğalmış diyerek kalbin böylece sağlamlaşacak. <clears throat> Peygamberlerle ilgili çok önemli bir detay daha, detay gibi görünen son derece önemli bir husus. Hiçbir peygamberimiz insanlardan hiçbir şekilde hiçbir beklenti içerisinde bulunmamış. Bu da çok önemli bak. Hiçbir peygamberimiz, hiçbir peygamberimiz istisnasız insanlara Allah'ın dinini anlatırken, tebliğ yaparken, davette bulunurken, mesajı insanlara duyururken hiçbir rant, çıkar, menfaat asla gözetmemişler. Şuara suresinde değil mi? Nuh, Salih, Lut ve Şuayb aleyhisselam anlatılır. Her bir peygamberimiz hep şu sözü söylemişler, şu cümleyi söylemişler. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِيَ اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Beş yerde geçiyor. İçerinizde hafız olanlar varsa hatırlasın. Şuara suresinde her peygamberimiz bunu söylemişler. Biz sizden bir ücret istemiyoruz. Biz ücreti Allah'tan bekliyoruz. Bu çok önemli. Yani içimizde insanlara Allah'ın dinini tebliğ eden, bu tevhidi ilkeyi, prensibi tebliğ edenler varsa, bu mesajı duyurmaya çalışanlar varsa çok önemlidir. Hiçbir rant, çıkar, menfaat bekletme, beklememek, gözetmemek. Yani sadece Allah'tan beklemek karşılığını. Değil mi? Hep her peygamberimiz öyle söylemiş. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِيَ اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Ben sizden ücret istemiyorum.